Beşinci soru, şekildeki zıt yüklü paralel levhalar ortasına konulan proton, nötron ve elektron serbest bırakılıyor. Elektrik alanının yönü okla gösterilen yönde olduğuna göre parçacıkların hareket yönüyle ilgili aşağıdakiler hangisi doğrudur deniliyor ve yer çekimi önemsizmiş arkadaşlar. O halde yer çekimi önemsizse ağırlığımız yok. Sadece elektriksel kuvvetten kaynaklanan bir kuvvet oluşacak. Elektrik alanı burada yön olarak yukarı yönde verdiği için elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğru. O zaman burada sanki bir artı levha var. Burada da eksi levha varmış gibi düşündüğümüzde arkadaşlar bu proton olduğundan dolayı artı artı iteceğinden dolayı buna yukarı yönde bir kuvvet uygulanacak. Bu yukarı yönde arkadaşlar hareket edecek. O zaman proton yukarı yönde hareket etti. Gelelim şimdi nötrona. Nötron yüksüz olduğu için arkadaşlar buna bir kuvvet uygulanmayacak. Ağırlığı da olmadığından dolayı hareketsiz kalacak diyeceğiz. Elektron da eksi işaretli olduğundan dolayı artı levha bunu çekiyor veya eksi levha itiyor. Aşağı yönde bir elektriksel kuvvete maruz kalıyor. O zaman bu da aşağı yönde harekete başlayacak. Yani o zaman hepsini sağlayan seçenek A seçeneği olduğu için cevabımız Adana'dır deriz.